Şimdi soruşturma ile ilgili son bilgileri bize İstanbul Emniyet Müdürlüğü önünde haber nöbetinde olan Şükran Uslu verecek. Şükran, neler söyleyeceksin? Seni dinliyoruz.
Nihan Günay, öncelikle sıcak bir gelişmeyi aktaralım sizlere. İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu 90 kişi şu an adliyede ve savcı karşısında ifade verecekler. Ekrem İmamoğlu bugün terör soruşturması kapsamında ifade verdi ve İmamoğlu'na eski HDP Genel Başkan Yardımcısı Azat Barış'ı tanıyor musunuz diye bir soru yöneltildi. Ekrem İmamoğlu evet tanıyorum. Azat Barış'la 7 yıl içerisinde sohbet ya da toplantıların hemen hemen tamamında DEM Partili bir kısım milletvekillerinde olduğu buluşmalar yaptım diyerek cevap verdi. Ardından terör bağlantılı 390 kişiyle telefon görüşmesi yapmışsınız. Bu görüşmeyi neden yaptınız diye bir soru yöneltildi İmamoğlu'na. O da bahsi geçen telefon numaraları bana ya da şirketime kayıtlı olan telefonlardan ikisi olmakla birlikte bu telefonlar ağırlıklı olarak yakın çalışma arkadaşlarım tarafından kullanılıyor. Günlük telefon akışlarımın çok yoğun olduğu bir gerçektir diyerek cevap verdi. İmamoğlu dahil 90 kişi şu an adliyede, 30 savcı görevlendirildi. Şüpheliler önce savcı karşısında ifade verecekler ve savcının kararına göre ya tüm şüpheliler ya da bazı şüpheliler mahkemeye sevk edilecekler. Daha sonra tekrar orada bir ifade verecekler ve mahkemenin kararına göre de ya tutuklanacaklar ya da adli kontrol şartıyla bazı şüpheliler ya da tüm şüpheliler serbest kalacak. Adliyede geniş çaplı güvenlik önlemi alındı. 2000 polis görevlendirildi diyebiliriz. Kameraman arkadaşım Sebahattin Kıvrık'la birlikte haber nöbetine devam ediyoruz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şükran Uslu, teşekkür ederiz ve kolaylıklar diliyoruz.